Startfen Akademi'den herkese merhaba. Ben Mert. Sıla da yanımda. Sıla merhaba.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sıla.
Sıla bugün ne yapacağız?
Bugün Ekim ayının kamp programını çekeceğiz. Sen anlatacaksın.
Ben anlatacağım, evet. Sıla da bu arada bizim YouTube Daire Başkanlığımızın önemli isimlerinden biri. <laughs> Eylül ayı bitti. Ekim ayı için birkaç gün ara veriyoruz. 5 Ekim'de başlayacağız. 5 Ekim'de Mevsimler ve İklim 2 ile başlıyoruz Sıla.
Evet. Evet.
Mevsimler ve İklim 1'i biliyorsun, Hasan Hoca geçen ay çekmişti.
Aynen.
Bu ikincisi.
Hı hı.
Ondan sonra üslü ifadelerde yeni nesil sorular var. Üslü ifadelerde yeni nesil sorular. Üslü ifadelerden sonra gelecek bir konu anlatım videosu. Murat Hoca'nın.
Evet.
Bu arada biliyorsun Murat Hoca ile İsmail Hoca beraber bir ders videosu çektiler. Ve Murat Hoca diyor ki bir daha Türkçecilere ders anlatmayacağım. Oysa diyordu ki duvara bile ders anlatırım. <laughs> Ondan sonra çarşamba günü 7 Ekim'de Uyanan Avrupa ve Sarsılan Osmanlı 2 ile devam edeceğiz. Bu Muammer Hoca'nın anlattığı bir ders.
Aynen. İkinci videomuz. Hı hı.
Yanında ben varım. Bu arada biliyorsun Muammer Hoca benim de ilkokul hocam. Sanıyor ki hala öğrencisi. <laughs> Bilemediğim zaman bana kızıyor falan. Tabii ben onları kurguda atıyorum. Perşembe günü 8 Ekim'de kalıtım dersi var. Hasan Hoca ile devam ediyoruz. Cuma günü Teen Life 1, Çiğdem Hoca'nın mükemmel anlatımıyla.
Evet. Çiğdem hocamızla beraber.
Bu arada Teen Life 1 sponsorum Çiğdem Hoca. <laughs> Yani Teen Life demeyi ondan öğrendim. Cumartesi günü Fiilimsiler İsmail Hoca'nın dersi. Pazar günü tatil.
11 Ekim.
Geçen ay biliyorsun dolu dolu bir kamp programı yapmıştık ilk ayımız diye.
11 Ekim tatil.
Ama bu ay bize gelen tepkilerden sonra dedik ki birkaç gün ara verelim. O yüzden tatil günlerimiz bu ay diğerlerinden daha fazla.
Hmm. Bence de her zaman ders ders olmaz.
Hı hı.
Bir kere de tatil.
Evet. Ondan sonra 12 Ekim'de 1.
Ara verelim.
Dünya Savaşı Muammer Hoca'nın dersi tekrardan. 13 Ekim'de zekat var. Biliyorsun zekat dersi din derslerinin vazgeçilmez asistanı mı diyeyim, hocası mı diyeyim benim. Yani <laughs> Muammer Hoca ile beraber zekat dersimiz var.
Öğrencisi olarak yine.
Evet. 14 Ekim'de Teen Life 2. 15 Ekim LGS Matematik'te çok büyük ve çok küçük sayılar.
Evet.
16 Ekim 1. Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheler. 17 Ekim cümlede anlam. 18 Ekim DNA ve genetik kod. Ekim ayında bu biliyorsun fen konuları biraz ağır. Onları bölebildiğimiz kadar bölmeye çalıştık.
Hı hı.
19 Ekim'de tekrardan biyoteknoloji ve genetik mühendisliği.
Fen hocamızın aynı zamanda.
Evet, Hasan hocamızın dersi.
Aynen.
20 Ekim'de Wilson ilkeleri ve 1. Dünya Savaşı'nın sonuçları var.
Hmm.
21 Ekim tam kare sayılar ve karekökler. Biliyorsun 21 Ekim çok önemli bir gün. Ne?
Ekinoks.
Ne Ekinoks'la falan alakası yok. 21 Ekim benim doğum günüm.
Değil mi?
<laughs> 21 Ekim'i ben normalde biliyorsun YouTube Daire Başkanlığı'na teklif ettim. Dedim ki bugün video atmasak mı? Hatta buraya tatil yazalım dedim. Kabul edilmedi.
Tüh ya.
<laughs> 22 Ekim'de devam ediyoruz.
O günü ses geçirmiş.
Teen Life 3. 23 Ekim tekrardan mutasyon ve modifikasyon. 24 Ekim parçada yapı. 25 Ekim'de tekrardan tatil verdik.
Bence de bir ara verelim.
Evet.
Tabii ki de her zaman.
Ondan sonra tekrardan devam ediyoruz. 26 Ekim'de ara vermeden Mondros Ateşkes Anlaşması.
Aynen.
27 Ekim'de sözcükte anlam ve fiilimsi soru çözümü. Sözcükte anlamı geçen ay işlemiştik. Biliyorsun fiilimsi de bu ayın konularından biri. İkisinde ortak bir soru çözüm videosu var. 28 Ekim'de EBOB ve EKOK problem çözümleri var. EBOB ve EKOK.
Murat hocamızla beraber yine aynı şekilde devam ediyor.
Evet. 29 Ekim'de Cumhuriyet Bayramı özel için, yani Cumhuriyet Bayramı için özel bir videomuz var.
Bence orasını bekleyin.
Biliyorsun bir de bu ay ekstra sürprizlerimiz de var. Yani ekstra yarışmalarımız da var.
Evet, çok güzel olacak. Bence bekleyin.
Yani şarkı yarışması, resim yarışması.
Sürprizlerle dolu olacak diyorsun.
Evet, yani tam olarak hafiften çıtlatalım sadece.
Mert hocamızı dinleyin. O günü bekleyin.
Evet, Mert hocamız. Şimdi ben sınava bitirdiğim için bütün ekibin bana <laughs> hocam demesinin sebebi bu.
<laughs> Hocalarla beraber tabii ki de.
<laughs> Sakallarımı falan kesip ben de katılacağım şeye, şarkı yarışmasına.
<laughs>
<laughs> Yayın evini bağlıyorlar çocuk işçiler. 30 Ekim'de de Kuvayi Milliye ve Cemiyetlerle Ekim kampını kapatacağız.
Kapatıyoruz ve sonlandırıyoruz.
Evet. Geçen ayki Ekim kampını ekstra olarak bu ay ödevleri, normalde biz videoların sonunda verdiğimiz ödevlerimizi, PAS ve Süperstar kitaplarımızdaki ödevlerimizi bu ay Ekim kampımızın altına da ekledik.
Evet, burası önemli. Evet, burasını güzel bir şekilde inceleyelim.
Ödevlerimiz var her videonun sonunda biliyorsunuz. Biz zaten videolarda aldığımız soruların tamamını Süperstar ve PAS kitaplarımızdan alıyoruz.
Evet. Aynen, kitaplarımızdan verdiğimiz konuları inceleyebilirsiniz. Süper Start ve PAS kitaplarımızdan.
Evet. Bunları videoların sonunda biz zaten paylaşıyoruz ama bu ay Ekim kampımızda da var.
Önemli olarak. En son önemli olarak zaten biz konu içerikleriyle birlikte orada size öneriliyor. Önerdiğimizde oradan da inceleyebilirsiniz.
Evet.
Sorularımızı çözebilirsiniz aynı zamanda.
Evet. Bu ay tabii sadece LGS ile devam etmiyoruz. Ekstra bir sürprizimiz daha var. 7. sınıf kampı. 7. sınıf kampı ilk defa bu ay başlayacak.
Evet, bu ayki önemli olan aslında 7. sınıfta Ekim ayının kamp programı ile birlikte geliyoruz size.
Evet. Aynı günlerde iki video yayınlayacağımız günler olacak. O yüzden 7. sınıflarımızın videoları öğlen saatlerinde 12'de yüklenecek.
12. Bence saatimizin altını çizelim.
Evet.
Her gün 12'de bizim
Alarmlarımızı kuralım. Saat 12'de Startfen Akademi'de ders anlatım videoları yüklenecek.
YouTube programlarımıza.
Kampta 12 Ekim'de başlıyor. 12 Ekim'de Sözcükte Anlam'la başlayacak.
Evet. Evet, ilk konumuz sözcükte anlam.
Evet, Duygu Hoca'nın mükemmel anlatımıyla beraber.
Evet, hocamızın ismi Duygu ile birlikte.
Evet. Daha sonra Salı günü 13 Ekim'de Yıldızlar var. Himmet Hoca anlatacak. Beraber anlatıyoruz.
Yıldızlar konumuz.
Ondan
Galaksi, ay, evren.
evet. 14 Ekim'de Appearance and Personality 1.
Evet.
Yine Çiğdem Hoca'nın dersi. 15 Ekim'de tam sayılarda toplama ve çıkarma Mahmut Hoca'nın dersi.
Mahmut hocamızla birlikte devam ediyoruz 7.
Hı hı.
sınıflarla birlikte.
Evet. 16 Ekim'de Melek ve Ahiret İnancı 1 var.
Hocamızın ismi?
Muammer Hoca.
Yine aynı zamanda Muammer Hoca ile beraber.
Evet, Muammer Hocamız 7. sınıflarda da size ders anlatmaya devam edecek.
Evet.
17 Ekim'de İletişim ve İnsan İlişkileri tekrardan Muammer Hoca'nın dersi. 7. sınıf kampında Sosyal Bilgiler dersini ve Din Kültürü dersini Muammer Hoca anlatacak.
Evet.
Pazar günü tekrardan cümlede anlamla devam edeceğiz.
Evet, aynı zamanda.
19 Ekim'de Yıldızlar videosunun ikincisi var. Yıldızlar 2. 20 Ekim tam sayılarda çarpma ve bölme. 21 Ekim hücre bölünmesi. 21 Ekim neydi Sıla?
Neydi Mert?
Doğum günüm. <laughs> Biraz önce söyledim ya. 22 Ekim'de Appearance and Personality 2 var. 23 Ekim İletişim ve İnsan İlişkileri 2. 24 Ekim'de tam sayılarda kuvvet alma. 25 Ekim hücre. Fark ettiysen bu şu zamana kadar herhangi bir tatil günü vermedik. Neden?
Evet.
Biliyorsun Ekim'de 7. sınıfın kampına ilk defa başlıyoruz ve Eylül ayındaki eksiklerimizi gidermek için bu ay biraz sıkı tutacağız konuları.
Hı hı.
26 Ekim'de tam sayılarda problemler. 27 Ekim'de parçada anlam var. 28 Ekim Osmanlı'nın kısa sürede büyüme nedenleri. 29 Ekim Osman Bey ve Orhan Bey dönemleri, yine Osmanlı ile alakalı bir sosyal bilgiler dersi.
Hı hı. Aynen.
30 Ekim'de filde anlam ve 31 Ekim'de de kapatıyoruz. Melek ve Ahiret İnancı 2. Hı hı.
Evet, bu hepsi bu kadar.
Evet, 7. sınıf kampında biz de çok heyecanlıyız. İlk defa yapacağız. Bir de evet.
Her gün aslında bir video başlığı altında saat 12'de yayınladığımız YouTube videolarımızda linki vereceğiz.
Evet. Buna ekstra olarak da bu ay ekstra şeyimiz var, sürprizlerimiz var biliyorsun. Onları daha tam anlamıyla söylemedik.
Evet, bence onlara da değinelim. Ama sürpriz olduğu için sonrasında.
Onlar sürpriz yani yeri ve zamanı geldiği zaman onları söyleriz ama Startfen'de Ekim ayı çok hareketli geçecek.
Tabii ki de. Ben çok heyecanlıyım şu anda.
Ben de çok heyecanlıyım.
Şu an çok heyecanlıyım. Nasıl geçecek yeniliklerle.
Eğer olası bir sorunuz olursa, çözemediğiniz sorular, bizden beklentileriniz veyahut da Startfen Akademi'ye dair herhangi bir şey merak ediyorsanız linklerimizi sağa sola bırakıyoruz. Startfen'de kalın.
Herkese hoşça kalın.
Hoşça kalın. <laughs>